Birer cümlelik bir şey. Ama şeyin de güzel ha. Arka fonun da güzeldir. İlginç, bazıları can atıyor kameraya.
Kur'an-ı Kerim bizim P, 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 Peygamber Efendimizin bir şeyidir yani. Cenab-ı Allah'ın indirdiği bir şeydir yani.
Kutsalımız.
Kesinlikle öyle bir şey olmaz da ifade özgürlüğü diye bir şey yok. Yani elinden geldiği kadar mücadele etmemiz lazım Müslüman olarak bizim de yani. Yani yürüyüşler Hristiyanlara karşı ne bileyim genel, genellikle bir tepki göstermemiz lazım. Bütün dünya Müslümanlar olarak yani. Birlik, beraberlik olup hareket etmemiz lazım tabii ki.
İfade özgürlüğü e, kime göre, neye göre? E, yani. Ama yani şöyle bir şey, e, acaba kendilerine olduğunda ifade özgürlüğü olabiliyor mu diye sormak lazım. Hristiyanların kitabına mesela İncil'e e, şey yapıldığında hani e, hakaret edildiğinde acaba özgürlük diye bahsedebilirler mi diye düşünüyorum ben. Mesela ben o televiz e, internette gördüm e, şey Kur'an-ı Kerim'in yapraklarını yırtıp tükürüyor ve ben çok içim acıdı yani.
Evet.
E, bireysel olarak da tepki göstermeliyiz, devlet olarak da, hatta biz kendi devletimizde e, Müslüman devletler de göstermeli bence.
Onlar zaten Hristiyan alemi onlar. Onlar Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'i tanımazlar. Onlar, onlarda insan hakları yok. Ancak o Müslümanlara ait olan bir şeydir ve onları kınıyorum.
Evet, ne, ne yapmak?
Devlet olarak da bireysel olarak da bunu protesto etmemiz lazım. Zaten Müslümanlar bir olmadığı için bunlar onu yapıyorlar. Bugün Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, diğer Arap ülkeleri hepsi kaydı artık şeye. Hristiyan alemine kaydı. Müslümanlar olarak biz yalnız kaldık.
Biz onların İncil'ine şununa şuna karışıyoruz mu? Hiç herhangi bir şeyini karıştırıyoruz mu? Ama onların işte terbiye, pislik yani, başka bir şey değil. Tepki gösterilmeli tabii ki de. Ama nasıl göstereceksin? Göstersen ne yapacaksın? Çünkü gavur milleti çok. İçimizde gavur çok. Bizim içimizde gavur çok hemşerim, gavur. İçimizden hiç zaman insan, insan içeriden yıkılır, dışarıdan kimse kimseye bir halt edemez. İçimizdeki şerefsizler olduğu müddetçe hiçbir zaman ne yaparsan yap bu Türkiye böyle gelmiş böyle gider.
Vallahi ben İslam'a hakaret edenlere hep karşıyım.
Çünkü İslamiyet olmayınca hiçbir iş olmaz. Onun için Kur'an-ı Kerim'e her zaman saygımız var. Daha da kimseye bir şey diyemiyorum. Bunu elbette kınamalıyız. Çünkü zaten dış devletler İslamiyet'i hiç istemiyor. Onun için İslamiyet her zaman ayakta dimdik durması lazım. Vatandaşlarımız kendine gelmesi lazım.
Ben bunlara lanet veriyorum. Kur'an-ı Kerim bütün tüm Müslüman alemlerin bir kitabıdır.
Evet.
Onları elimizden geldiği kadar korumak, yabancı devletlere de olsa ne de bunların şey yapanlara, ayak altına savuran insanlara sahip çıkmalıyız. Yani bunlara tabii Müslüman devlet olarak da sahip çıkmalıyız. Hepimiz hep aynı düşünmeliyiz.
Denize dökeceksin şerefsizler.
Yani birimiz farklı düşüp de bir şey düşmemeliyiz. Hepimizin kitabı Kur'an'dır bence.
Tabii.
Ayrım ayrım yapmamalıyız. Yani Fransa mallarına sahip çıkmamalıyız. Fransa bizim ayetimizi nasıl ayak altına alıyorsa biz de onların herhangi bir şeyini bırakıp etmek gerekiyor bence.
E, ifade özgürlüğü değildir. Her şey ifade özgürlüğü olursa işin ucu kaybolur. Müslümanlar olarak e, önce hükümetin karşı çıkması gerekiyor, meclisin karşı çıkması gerekiyor. Sonra gerekeni halk yapması gerekiyor bence.
Mesela biz de onların kutsallarına hakaret etmeli miyiz?
Hayır, etmemeliyiz. Bizim dinimizde bir başka dine hakaret etmek yoktur. Benim inancıma göre. Yani Müslümanların inancına göre etmemeliyiz. Ee, hükümet, devlet olarak yaptırım yapmamız gerekiyor. Adımlarımızı Türkiye Cumhuriyeti olaraktan her zaman kandırılmamak gerekiyor. Hani dost ve düşman oldukları belli değil. Kaypaklık yapıyor Avrupa Birliği. elli senedir, altmış senedir Avrupa Birliği kapısında bekliyoruz. Ama burada siyasi ortamda birbirimizi de yiyoruz.
Ee, bana göre bu çok kötü. Ee, ama onlar e, özgürlük hakkında e, söylediği şeyler doğru değil. Çünkü e, Peygamber Muhammed e, bizim için hakaret, e, kimse hakaret ediyor. Biz e, onun e, düşman düşman olarak biz görüyoruz. E, benim için mesela bazı e, Müslüman e, Prophet e, Muhammed, e, Peygamber Muhammed'in e, sünneti e, takip etmiyoruz, edemiyor, edemez. Bu yüzden benim için biz e, onlar e, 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 Avrupa ülkeler e, Peygamberin hiçbir hiçbir şey e, e, bilmiyorlar.
Bilmiyorum.
Mesela biz Prophet Muhammed'in e, sünneti başka insanların e, ifadesi gerekiyor. Yok. Biz aynı aynı aynı, aynı davranılıyor, biz davranamaz. Ama biz sadece e, Prophet Muhammed'in e, e, sünneti yaşamalıyız.